Evet sevgili öğrencilerimiz, 16 Mayıs'a kadar geçerli ücretsiz online sınavla ilgili sizlere bilgilendirme yapacağım. Bize bir mail adresi gerekiyor. Mail adresini nasıl alıyoruz? Evet. Şurada Google'a temp TEMP yazıp mail yazıp geçici bir mail adresi alabiliyoruz. Geçici e-posta adresi alabiliyoruz. Eğer e-postamız yoksa, varsa onu da yazabilirsiniz. Evet, bir mesaj geldiği zaman size şuradan şu alt bölümde oraya mesaj geliyor ama sınav için şu anlık ona gerek yok. Şu mail adresinizi kopyalayın. Şöyle kopyalayın. Bize mail istediği zaman onu girelim. Bakalım. Sınava nasıl gireceğimizi göstereceğim. Evet. Ben size bu linki göndereceğim. Online sınavda sonuç linki. Tıklayalım. Tıkladık. Kayıt ol diyor. Kayıt olurken ne gerekiyor? Adınız, soyadınız. Adınız, soyadınızı yazıyorsunuz. Şurada o temp mail'deki mail adresini kopyalayın. Yani temp bilgisayarınıza temp mail yazdığınız zaman size otomatik bir mail adresi veriyor. Geçici mail adresi veriyor. O mail adresini kullanacağız şimdi. Evet, bakın ben o mail adresini kullanıyorum. Adıma da adımı soyadımı yazayım. İl seçiyoruz. Sakarya. İlçe seçiyoruz. Geyve. Kurum seçiyoruz. Şehit Anıl Bulut. Şehit Atan Bulut Ortaokul. Sınıfımızı seçiyoruz. 8, 5, 6, 7 neyse. 6 diyelim. Şubemiz varsa giriyoruz. Telefon numarası başında 0 olacak şekilde diye göstermiş. 0 olacak şekilde giriyoruz. Sonra okul numaramızı giriyoruz. Hesabımı oluştur dediğimiz zaman oluşturacak. Telefonunuza şifre gönderiyor. O şifreyi girmenizi istiyor. Eğer şifreyi, bak, şifreniz cep telefonunuza gelecektir. Doğru bir numara yazdığınızdan emin olunuz diyor. Evet. Doğru bir numara yazıyoruz. Bu numaraya şifremiz geliyor. Daha sonra sisteme giriş yapıyoruz. Evet, sisteme giriş yaparken de telefon numarası ve kullanıcı adıyla giriş yapılıyor.
Evet, demek ki biz 5. sınıf seçmişiz. 5. sınıf gözüktü. Buradan online sınavlarım diyoruz. Demek ki sınav sonuçlarını da verecek. Kitapçık seçiyorsunuz A veya B. B seçelim. Seçmişiz daha önce. O yüzden seçtik. Sınava giriş diyoruz. Evet. Böyle. Bu ilk gelen Türkçe. Ondan sonra sosyal, din kültürü, İngilizce, matematik, fen bilimi. Bu şekilde diyelim birinci soruya gideceksiniz. Birinci sorunun başlığına tıkladığınız zaman direkt sizi birinci soruya götürüyor. Diyelim beşinci soruya gideceksiniz. 5'e tıkladığınız zaman direkt sizi 5. soruya götürüyor. Şurada da işaretleme yapılabiliyor. İşaretleme yaparken de soruya götürüyormuş. Bu şekilde en sonunda sınavı bitir diyorsunuz. Bu kadar. Tekrar söyleyelim. 16 Mayıs'a kadar vaktimiz var. 16 Mayıs son gün. Online hem de ücretsiz bir sınav. Kendi yerinizde görürsünüz. Tavsiye ediyoruz. Sınav bitir diyelim, bakalım ne gözükecek. Evet diyelim. Evet, 1 doğru, 3 yanlış, 71 boş. Bu şekilde. Muhtemelen sınav kapandığı zaman Türkiye genelindeki yerinizde görebilirsiniz. Evet, buradaki bilgiler tamamen sallama. Siz doğru bilgileri girin. Eğer şifreyi bilmiyorsanız orada şifreyi unuttum kısmına tıklayın. Kaydolun. Hepinize başarılar.